William Shakespeare'den Charles Dickens'a, Virginia Woolf'tan George Orwell'a Neden Okumalıyız? Londra başlıyor. Big Ben'in seslerini duyuyorsunuz şu anda. Virginia Woolf işte Big Ben'in seslerinin ritminde şu arkamda görmüş olduğunuz parlamento binası, Westminster Parlamento binası, bu taraftaki Westminster Abbey, buralardan yola çıktı. Big Ben'in seslerinin ritminde parlamento binası, Westminster Abbey ve devamında aşağıya doğru Big Ben'in devamında Thames Nehri'ne doğru başlayan bir yürüyüşle ölümsüz eseri missus Dalloway'i yazdı. Virginia Woolf'un külleri burada değil ama Westminster Abbey'deki Poets Corner'da, yani yazarlar, şairler köşesinde kendisine dair bir anıt var. Dolayısıyla eğer Londra'dan bahsedeceksek kesinlikle Virginia Woolf'tan bahsetmeliyiz. Eğer missus Dalloway romanını okuduysanız zaten hemen Londra'ya gelmek isteyeceksiniz. Eğer Londra'ya geldiyseniz ve şu noktayı kendinize başlangıç olarak alıp da aşağıya Thames Nehri'ne, buradaki Westminster Abbey'e baktığınızda, Big Ben'i gördüğünüzde ondan sonra mutlaka missus Dalloway'ı okumalısınız. Virginia Woolf şöyle yapar. Ben der bir yazar olarak oluşturduğum karakterlerin ne düşündüğünü ben kendi adıma anlatmamalıyım. Dolayısıyla oluşturduğu karakterler iç sesleriyle konular karşısında, olaylar karşısında ne düşündüklerini bizzat verir. Dolayısıyla sizler okurken karakterlerin bir bilinç akışının takibine varırsınız. O nedenle özellikle missus Dalloway romanında, ki kendisinin başyapıtıdır, aslında bir olay örgüsü görmezsiniz. Yani ne olmuş ne bitmişten ziyade insanların düşüncelerini görürsünüz, onlara yakından bakarsınız, iletişimlerinde nelerin değiştiğini görürsünüz ve bu da missus Dalloway romanı da Virginia Woolf'u en özel yapan romanların başında geliyor. Ve dediğim gibi şu an Londra'dayız, Westminster noktasındayız, arkamızda Big Ben var ve tabii ki biz de şu anda Virginia Woolf'un izinde turumuza devam ediyoruz. British Broadcasting Corporation, yani B B C'nin önündeyiz. Londra'da ünlü B B C, Londra'nın devlet televizyonu. Londra'da yayıncılık başladığından beri faaliyette bulunan ve şu anda devasa bir şirket haline gelmiş kurumun tam önünde, merkezindeyiz. Şu anda B B C Headquarters tam arkamızda yer alıyor.
Şimdi neden buradayız? Neden okumalıyız da Londra bölümü başlıyor demiştim. Şimdi bahsedeceğimiz kişi George Orwell, bin dokuz yüz seksen dört isimli ve Hayvan Çiftliği isimli iki büyük eserin yazarı George Orwell. İşte George Orwell arkamda görmüş olduğunuz B B C'de bir dönem çalışmış ve sömürgelere dönük propaganda yayınlarından ciddi anlamda nefret etmiş, rahatsız olmuş ve B B C'den de istifa etmiş bir yazar. George Orwell aslında antikomünist olarak değerlendirilir yaptığı, ürettiği eserler. Özellikle Hayvan Çiftliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat servisi tarafından ısmarlandığı gibi iddia da vardır. Eğer bin dokuz yüz seksen dörde geri dönecek olursak bin dokuz yüz seksen dört isimli romanında da aslında antikomünist bir pozisyonda yer almıştır. Ancak B B C'de çalıştığı zamanlarda yaşamış olduğu o sömürgelere dönük propaganda yayıncılığı esasen komünist bir ülkenin değil, bayağı Büyük Britanya'nın bir deneyimi. Buradan hareketle George Orwell aslında antikomünist bir yerde dururken genel anlamda da özgürlükçü bir yerden e, eserler üretmiştir. İşte şu anda B B C'nin önünde George Orwell'ı bir nevi anmak için bulunuyoruz. Yine İngiltere doğumlu bir başka distopya yazarı Aldous Huxley'i de anmadan geçmeyelim madem buraya kadar geldik. Cesur Yeni Dünya ve da, devamında Cesur Dünya, Yeni Dünya'ya Ziyaret isimli e, romanları var biliyorsunuz. Cesur Yeni Dünya'da genel olarak Londra'da geçer ve Londra'da yine özgürlüğü baskı altına almış bir devlet e, tasavvuru üzerinden Londra'yı anlatır ve orada da o işte aynı bin dokuz yüz seksen dörtteki e, George Orwell'ın yazdığı distopyaya benzer bir dünya kurgular. Zaten ilerleyen zamanlarda e, distopyalar ve ütopyalar şeklinde ayrı bir bölüm yapacağız. George Orwell B B C'de çalıştığı dönemlerde yaşadığı deneyimini bin dokuz yüz seksen dört romanında da Gerçek Bakanlığı bölümünü yazarken o deneyimden esinlendiği de düşünülür. Şu anlık bu kadar. Devam edeceğiz. Şu anda B B C'nin önündeyiz. George Orwell'ı ve Huxley'i de bu şekilde anmış olduk. Tower of London, yani Londra Kalesi'ndeyiz şu anda. Burada öncelikle Sir William Shakespeare'den bahsetmek gerekiyor. Sir William Shakespeare eserlerinde birçok yerde Londra Kalesi'ne atıfta bulunur. Neden? Aslında burası gerçekten ciddi katliamların yapıldığı, içinde çok acılar barındıran bir yerdir Londra Kalesi. Burada hapishaneleri gezdik. Hatta kafasını böyle bir tane işte doka koyup da kıl şeyle, büyük baltayla vurulan bir adamın hikayesini gördük. Arkadaki e, zindanları gördük. Şimdi Shakespeare'in de özellikle üçüncü Richard isimli eserinde üçüncü Richard basamak basamak krallığa giden yolunda insanları e, bir şekilde yok ederken burayı kullanır. Kaleye yollar. Ve üçüncü Richard'ın e, eserin üçüncü Richard'ı okurken e, eğer bir yerde bir insanın kaleye gittiğini görürseniz bilin ki o insan ölecektir. Aynı zamanda Shakespeare bu kaleden çok etkilenmiştir ve özellikle trajedilerinde o e, Karanlık tarafını, işin acı tarafını, katliam tarafını bu arkamda gördüğünüz ve çok büyük bir bina olan, çok büyük bir yerleşke olan daha doğrusu Tower of London'dan esinlenerek yazmıştır. Tower of London'a gelmişken bir iki tane bilgi verelim. Bir tanesi enteresan bir bilgi. Şimdi burada, şurada gördüğünüz maymunlar aslında temsil. Burada daha öncesi çok, yani bin sekiz yüzlü yılların başına kadar bir büyük bir hayvanat bahçesi varmış. Bu hayvanat bahçesinde de böyle maymunlar, bir de aslanlar yaşıyormuş. İşte insanlar da bin altı yüz ile bin sekiz yüz arasında burada Britanya'da, İngiltere'de yaşayan insanlar bu hayvanat bahçesini ziyarete geliyorlar. Ve hayvanat bahçesini görmeleri için de bir para ödüyorlar. Yani entrance fee, giriş parası ödüyorlar. Ancak yanlarında eğer canlı kedi ve köpek getirirlerse para ödemiyorlarmış. Çünkü o kedi ve köpekler buradaki aslanlara yem olarak atılıyormuş. Böyle vahşi bir tarafı da var bu hayvanat bahçesi hikayesinin ve özellikle az önce bahsettiğim Shakespeare'de e, hayvanat bahçesindeki o aslanların o vahşiliğinden de ciddi anlamda eserlerinde etkilenmiştir. Buranın tarihi bin yıla dayanıyor. E, bin yıl önce işte bugün buradaki Britanyalıların Hristiyan olmasının sebebi olan Roma İmparatorluğu'nun burayı fethi, buraya girişi, işgali ve daha sonrasında burada kurmuş olduğu en dış duvar, kale duvarıyla başlıyor. Buranın tarihi, devamında Tudor dönemi var. Normanların dönemi çok önemli. İkinci Charles dönemi çok önemli. Ve devamında zaten buradaki Britanya İmparatorluğu e, varlığını sürdürüyor. İçeride de e, bu burası Beyaz Kale diye geçiyor. Beyaz bina, Beyaz Tower. E, onun içerisinde burayı ziyaret eden önemli isimlerin portreleri de vardı. Bir tane tanıdık bir isme rast geldik. Mısır Valisi İbrahim Paşa da burayı ziyaret eden isimler arasında ve portresi de içeride asılı. Tower of London hakkında, Shakespeare hakkında anlatacak tabii çok şey var ama Shakespeare'in hikayesine Tower of London'dan girdik. Şimdi biraz daha Shakespeare'den bahsederiz. Arkamda görmüş olduğunuz kapı Thames Nehri kenarında yer alan Shakespeare's Globe Theatre'ın kapısı. Şimdi burada gör-, görüyorsunuz bir replika çalışması var aslında. Hani replika lafı belki tam karşılamaz ama Shakespeare'in, e, o müthiş Shakespeare'in tiyatrosu olan Shakespeare's Globe'un e, üyeleri şu anda oyunlarını bu binanın içinde oynuyorlar. Bu bina bin dokuz yüzlü yıllardan yakın bir zamanda yapıldı Thames Nehri kenarında ve şu anda içeride oyunlar da var. E, aynı zamanda gezebiliyorsunuz. E, içeride turlar da var. Dolayısıyla aslında Londra'ya gelip de ya ben Shakespeare'le ilgili bir şey görmek istiyorum de diyorsanız Shakespeare's Globe Theatre'a gelebilirsiniz. İşte William Shakespeare'in şurada e, görüyorsunuz ahşap e, bir konstrüksiyonla yapılmış. Birebir aslında uygun şekilde yapılmış. İçeride oyunlar yine Shakespeare döneminde o e, Elizabeth döneminin tarzında e, şeylerle, e, oturma düzeniyle oynanıyor. Ahşap bir Sahnede, ahşap koltuklarda üç tane sıra üst üste ve ortasında da aynı zamanda ayakta bilet alabiliyorsunuz ama hani böyle ayakta durarak oyun seyrediyorsunuz. En ucuz biletler onlar, beş on pound aralığında değişiyor. Ama ayakta iki buçuk saat oyun seyretmek de başlı başına bir iş zaten. Ya da e, arka bölümde yer alan e, işte ikinci, üçüncü katlardan da bilet alabilirsiniz. Dediğim gibi Thames Nehri kenarında yer alan Shakespeare's Globe bu anlamda Londra ve Shakespeare arasındaki bağı kurmak açısından önemli bir yapı. Dediğim gibi Shakespeare's Globe da şu anda oyunlarını burada devam ettiriyor. Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Karanlık çağıydı, aydınlık çağıydı diyor Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi isimli romanının başlangıcında. Bahsettiği iki şehir Paris ve şu anda bulunduğumuz Londra. Ve biz tam da Charles Dickens Müzesi'nin, yani daha önce onun evi olan yerin önünde şu anda bunları söylüyoruz. İki şehrin hikayesi değil ama Nicholas Nickleby ve Oliver Twist isimli romanlarını yazdığı ev işte tam burası. Birazdan yazı masasını göreceğiz, onun eşyalarını göreceğiz ve Charles Dickens'la ilgili de bir giriş yapmış olacağız. İki şehrin hikayesi tam da endüstri devrimi e, sürecindeki değişimi anlatır ve Paris'in ve Londra'nın ne kadar benzer olduğunu ve bundan sonra nasıl bir dönemin yaşanacağının habercisidir. Charles Dickens bu evden çıkıyordu ve yirmi kilometreye aşkın uzun yürüyüşler yapıyordu. Sokağı da enfes bir sokak. Bu arada Londra sokakları zaten gayet güzel sokaklar. İşte böyle harika bir sokaktan çıkıyordu ve Londra'da yirmi kilometreyi, otuz kilometreyi aşan yürüyüşler yaparak karakterlerini kafasında canlandırıyor. Daha sonra da gelip buraya aldığı notlarla romanlarını yazıyordu ve Oliver Twist de işte bu evde doğdu. Şimdi içeri gireceğiz. Charles Dickens'ın hayatında yolculuğa çıkacağız. Sonra da biraz daha Charles Dickens'tan bahsedeceğiz. Vallahi güzel ev. Yani bayağı katlı, çok katlı. E, merdivenleri, trabzanları, döşemesi, kapılarıyla e, oldukça iyi. Ve bilmiyorum, bu kadar güzel bir evim olsaydı ben de belki Charles Dickens olur muydum? Yazı masasına geldik. İşte burada tarihin olduğu yerdeyiz şu anda. Charles Dickens'ın yazı masası. Ve devamında da yine burada da bir kütüphanesini görüyoruz.
All over the walls then.
Ve burada da bir yine çekmeceli masa bizi karşılıyor. Bu arada bu masada şurada aldığım bu bilgiyi de sizinle paylaşayım. Ee, bu masada aynı zamanda iki şeyin hikayesini de yazmış. Ama bu evde değil. Ee, cam kenarına koyduğu, yani başka bir evde cam kenarına koyduğu bir şekilde bu masayı e, yazdığı burada ifade ediliyor. Dickens Dream, Dickens'ın rüyası şeklinde bir tablo bizi karşıladı burada ve çok güzel bir çalışma. Burada karakterleri görüyoruz. Dickens'ın aklından geçen karakterlerden, o karakterlerin oluşturduğu evreni anlatan geniş bir tablo. Az önce girişte söylediğim, karşımızda bizi, bizi karşılayan tablo dediğim tabloda işte Dickens'ın Rüyası isimli bu çalışma. Saçımı da Charles Dickens'ın yatak odasında düzelttim. Onu kullandı. Aynada saçımı düzelttim. Size şimdi bir bilgi vereceğim. Bu yatakta e, yani burada e, bir tane karısı var, başka bir evlilik yapmamış. Ama hanımefendi girişte bize şöyle bir bilgi verdi, anlattı buradaki detayları falan. Ve ben burada yeni bir şey öğrendim. Charles Dickens'ın arkadaşlar on tane çocuğu var. on. Ve aynı kadından. Dolayısıyla tek evlilik on çocuk. Ee, buradan da iki tane, yanlış hatırlamıyorsam iki erkek ve bir kız çocuğuyla birlikte buradan taşınıyor. Yani yatak odasına kadar girdik Charles Dickens.